Nerede bu? Allah Allah.
Nasıl bir ağrı bu? Ay Allah'ım. Ay. Ve bu eksikti başımda. Aa.
Ne oldu?
Ay. Ne öyle evde arkamdan sinsi sinsi takip ediyorsun. Korktum. Dişim ağrıyor.
Dişin mi? Bir dakika, hangi dişin? Niye bana haber vermiyorsun gece? Uyandırsaydın doktora giderdik.
Ha. Merhametli cici kız ayaklarına geri mi döndünüz Feride Hanım? Ne oldu o ayağını denk allar, sen benim annem değilsinler falan. Ay.
İyi peki sen bilirsin.
Bir defolup gidemedin şu evden.
Param yok. Günaydın.
Günaydın canım.
Günaydın güzel oğlum.
Anne hasta mısın?
Aa, çok dişim ağrıyor geceden beri. Ağrı böyle beynime beynime vuruyor. Çok acayip. Sana da kahvaltı hazırlayamadım oğlum.
Hadi geçmiş olsun, ben okula gidiyorum.
Annen sana kahvaltı yaptırmadan göndermezdi.
Ee, ben sana şimdi çok güzel bir sandviç yaparım, onu yersin ablacığım, olur mu?
Teşekkürler abla, ben yoldan simit alırım.
O zaman dur bekle. Al bunu harçlık yap. Gidince hemen kantinden simitini al, ayranını al ye, tamam mı? Hatta gel beraber çıkalım.
Sen nereye kaçıyorsun? Dur. Kaçma.
Hadi ben kaçtım.
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Bana bak. Fırat'ıma, Ceylan'ıma yaptığın gibi öyle hemen para vermeye kalk. Aa! Annem, annem, annem. Ah, bana bak. Evde üç tane hasta var. Bunlara kim kahvaltı hazırlayacak? Kim karınlarını doyuracak? Senin hiç umrunda değil.
Günaydın Feride.
Ay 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 ay.
Ay ne oldu sana Hasibe? Yoksa Faik mi vurdu?
Ay Aneta abla ne payı ne vurması ayol. Feride Hanım. Nereye?
İşe gideceğim, geç kaldım.
Sana söylüyorum sabahtan beri başkasına mı konuşuyorum ben? Hastayım diyorum ayol. Bu evde kontes gibi yaşamayı bırak da bir işin ucundan tut artık.
İşlerin ucundan tutuyorum ya. Borçlarını ödedim o kadar, yetmiyor mu?
Neyse ne. Ben bugün bu Aneta ablaya falan bakmam. Bak zaten ileri geri konuşup duruyor, benim asabımı iyice oynatıyor. Bakmam anca Faik'le ilgilenirim. Sen ilgilen. Bak yattım bile. Aa, hadi bakalım.